Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Minivik TV'ye hoş geldiniz.
TV'ye hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizler beraber 10 saniye içinde kağıttan ne çıkarsa yap videosu çekeceğiz.
Aynen.
Taş kağıt makas yaparak başlayalım.
Başlayacağız.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Makas.
Kazanan başlıyor.
Ya kameraya bakacağım diye öldüm ya.
Şimdi karıştırıyoruz. Şunu seçeyim.
Peki.
10 saniye içinde 5 tane hayvan sesi yap. Ömer 10 saniye içinde sayacak ama çok hızlı değil.
Elimle mi?
Evet, yani istediğini yap. Çok hızlı değil, çok yavaş da değil, tamam mı?
Tamam.
O zaman hadi bakalım, saymaya başlayacağım. 1, 2, 3. Hav hav. Mü. Miyav. Cik cik cik. Ü, ü, ü. Oldu mu? Evet oldu.
Bitti.
9 saniye içinde oldu arkadaşlar.
Hepsi bitti.
Ben bunu kazandığım için buraya koydum.
Aynen.
Kaybedenleri de başka bir yere koyacağız.
Şimdi de ben bir tane seçeceğim.
Aynen, biraz karışık. Neyse.
Boş ver zaten.
Aynen.
Şansıma ne gelirse. Ben şunu seçmek isterim.
Görmüyoruz. Kapalı böyle.
Şöyle açayım. Ne yazıyor mu?
Ne diyor? 10 saniye içinde kapalı.
Onun içinde gözün kapalı ev çiz. Ha.
Hadi bakalım. Burada kağıdımız vardı.
İyi.
Ev çiz ama gözün kapalı. Ben gözünü kapatacağım. Dur.
Orayı da resim çiz yapmışsın. Yapıyorum.
Ha, evet. Bekle. 1, 2, 3 başla.
Bitti. İyi.
Arkadaşlar şimdi kareyi yapabildi. Üçgen de şu an ters gözüküyor olabilir ama bakın.
Çok kötü oldu ya.
Yani bilmiyorum.
Biraz eve benzeri gibi ya. Yarım ev böyle yıkılmış ev gibi.
Bir tane mi camı var?
<laughs> Aynen.
Yoksa kapı mı bu? Yani arkadaşlar oldu diyelim mi?
Bence diyelim.
Hadi diyelim.
İyidir.
Burada kazanan ve kaybedenin bir cezası ya da ödülü olmayacak. Kazanan kazanır, kaybeden kaybeder.
Aynen. Kazanmak ve kaybetmek bir şeye önemli değil.
Kaybeder. Söylemedim. Bunu aç, kaybettiklerimizi katlayalım.
Heh. Tamam.
Tamam. Seçiyorum. Bunu seçeyim. Hadi bakalım.
Ne o?
10 saniye içinde kış eşyası söyle.
He.
Ama kaç tane? Kaç tane söyleyeyim? 5 tane söyleyeyim mi? Çünkü 10 saniye yani. Tamam, 5 tane söyleyeyim.
Tamam.
Say.
Ondan kaç çıkarsan 5 kalır falan öyle.
Güzel. Evet. 1, 2, say. Durmaya başla.
1, 2.
Aa, ben resim çizmeyi saymadım ya sende. Ama 10 saniye içinde olmuştur arkadaşlar. Çünkü çok hızlı çizdi. Olmuştur, tamam. Kameraya bakarak da yap.
10 saniye içinde kış eşyası. 1, 2, 3.
3, 2, 1.
Mont, şapka, eldiven, bot.
Şapka ne alaka? Bitti.
Yok, diğeri neydi? Başka var mı acaba?
Şapka yerine şey söyleseydin ya.
Bere. Ama şapka bere. Şapka, mont, bot. Mont, ay mont, şapka, ay bere.
Bot.
Bak, ah dur neydi?
Şapka yok.
Tamam, dur.
Kışta şapka ne arırsın?
Bot, bere, mont, bot, atkı var. Doğru. Tüh. Ama yapamadım.
Atkı. Bir de ne vardı ya atkıdan sonra?
Tamam, bu kadar. Kaybettiğimi şöyle katladım.
Neyse boş ver.
Şimdi sen seç bakalım.
Şansıma ne gelirse ben şu ortadakini seçeyim. 10 saniye içinde 5 yaz eşyası.
Şimdi bana kış.
Sen kış ben yaz.
Evet. 1, 1, 2, 3.
Zıt. Neydi?
Yaz.
Kaç tane?
5 tane söyle sen de.
Ha 5. Zaten yazmışsın.
1, 2, kamera bakarak gel.
Ben dur bir saniye aklıma getir.
Tamam, 1, 2,
Tamam. Şapka, terlik, şort.
3 oldu. 4.
Şort. Başka ne var ya? Şort.
4. Bitti süre. Tişört.
Atlet.
Aynen, atlet ve tişört de vardı.
Şapkayı ben saydım mı?
Arkadaşlar bunun ikisini de yapamadık biz ama olsun, şimdi seçeyim.
Ne?
Hangisini seçeyim?
Seç. İki tane kaldı zaten. Birini seç.
Bunu seçeyim.
Bana da tek bu kaldı.
10 saniye içinde bir bardak su bitir. Az susamıştım ben de. Burada suyumuz var. Hadi bakalım. Çok hızlı içmeyeceğim yoksa boğazımız kaçar.
Ha. 10 saniye içinde değil mi?
Çok hızlı da sevmem. Evet, 1, 2, 3. İçtim.
Yani
Kaç saniye? 9 mu yine? 9,5 diyelim.
hayır. Yani sen tam da 10 değil. 11 saniyede içtin. 10 yaptım ben. <laughs> 11 saniye normal.
Ama sen çok hızlı saydın.
Ne ya? Şöyle yaptım.
Neyse 10 diye sayalım.
Ne?
İçtim sonuçta.
Oldu yine de. Kapalı bir tane kaldı.
Evet.
Ne? 10 saniye içinde popit patlat.
Burada yine popitimiz var. Bakalım.
Aynen.
Tek el. Tamam, ya da iki el olsun.
İyi zaten biriyle tutacağım ya. 3.
İstediğini kullan. 1, 2, 1.
9, 10. Tamam tamam dur.
Ya.
Şunlar açıktı.
Ya onlar açık değildi.
Heh, bu kadar yapabildi.
Yani Elif yaptım yine de. Bu neymişti ya?
Şimdi kaybettin.
Ha. Ha bunu yerden.
Onu katla. Yani tam o 10 saniye içinde yaz eşya.
Bu neydi ya? Ben bunu nasıl yapamadım? He tamam.
Arkadaşlar şu an benim bir tane kaybettiğim oldu. Ömer'in kaç tane kaybetti oldu? 2 tane kaybetti oldu. Benim 2 tane kazandığım oldu. Ömer'in de bir tane kazandığım oldu. Şimdi Ömer kazandıklarına bakalım.
Evet.
10 saniye içinde gözün kapalı ev çiz. Evi zaten yamuk mamuk çiz. Yamuk çizdi ama olsun saydık.
<laughs>
Yoksa 3 tane yanlışım olacaktı.
Tamam boş ver.
Aynen. Bir tanesi okey. Benim yapamadıklarına bakalım. Onu da var. Onu da var.
Yapamadıkları. Al.
10 saniye içinde yaz eşyası söyleyi de yapamadı.
10 saniye içinde popit patlatı da yapamadım. Ama arkadaşlar yani bunu yapabilene helal olsun.
Evet.
Ben hiç yapamadım.
O zaman şu yaz eşyasını söyle istiyorsan.
Ya yine mi diyeceğim ya?
Hadi söyle. 1. 10 saniye içinde yok. Düşün. 1, 2, 3.
Şapka. Terlik.
Tişört.
Atlet, tişört.
Şort.
Şort.
Bu kadar. Başka ne vardı?
<laughs>
10 saniye, 10 saniye içinde 10 saniye demişim. Popit'i bir daha patlat. Dur hemen. Şöyle yapalım.
Arkadaşlar yapamadıklarımızı yine yapıyoruz. Elif sen de bu arada yapacağım. Bana o kadar yaptırdın, sen de kendininkini yapacaksın valla.
Tamam. Evet.
3, 2. Ben neden bunu denemedim? Şöyle.
İstediğini <laughs> ne yapıyorsun?
<laughs>
Yavaş.
Isabel ya.
Hadi hadi.
Seninle mezara.
Eğer böyle yapsana 10 saniye 15 saniye olmuştu hatta arkadaşlar. Tamam yaptı diyelim.
Allah.
Kesin yaptı.
Seninkilere bakalım.
Aynen. Şimdi benim yaptıklarım 10 saniye içinde 5 tane hayvan sesi çıkart yap yani. 10 saniye içinde bir bardak su bitir. Ve 10 saniye içinde kış eşyası söyle. 5 tane söyleyeceğim. Hadi bakalım. Şurayı 5 diye düzelteyim. Şimdi saymayacağım. 1, 2, 3. Bot, mont, bere, atkı, kazak.
Doğru. Oldu.
Ama aslında bot, mont, atkı, bere, bot.
Mont.
Ay yok. Neyse evet kazak arkadaşlar yaptım.
Ya neyse boş ver. Kazak da yine de kış eşyasına girer.
Yaptım yani bitti.
Eşyalarımız burada duruyordu. Arkadaşlar
Ama şimdi kışa giriyoruz.
Evet. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Beğenmiş. Bu arada kanala abone olup ve like atmayı da unutmayın.
Kalın. Unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Hadi Allah'a emanet olun.